Merhabalar, yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün hep birlikte patates oturtma yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerim, kasemde görmüş olduğunuz iki tane kuru soğanım var arkadaşlar. Ben onları güzelce küp küp doğradım. 6-7 diş sarımsak rendeledim. Yarım kilo kıyma kullanacağım. 5-6 tane patatesim var. Benim kendim yazın hazırlamış olduğum domates ve kırmızı biber karışık rendem var arkadaşlar. Melemenliğim. Siz eğer yoksa domates rendeleyip kullanabilirsiniz. Ya da varsa siz de benim gibi menemenliğinizi ya da domates, hazır domates rendesi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir su bardağı su kullanacağım. En son üzeri içinde 2 adet domates ve 2-3 tane de burada görmüş olduğunuz ufak ufak doğramış olduğum, ayıkladığım biberlerim var arkadaşlar. Bir de tabii ki baharatlarımızı ekleyeceğiz. Karabiber, tuz, kırmızı pul biber, çok az bir kimyon ve nane kullanacağım arkadaşlar. Biz maydanoz yemeklerde kullanmadığımız için mecburen nane kullanıyorum. Siz maydanoz ekleyebilirsiniz. Buyurun hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle tencereme 2-3 yemek kaşığına yakın zeytinyağı ekleyeceğim. Kıymamı da ilave edeceğim ve bir güzel öncelikle kıymayı kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymalarımızı kavurduk. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Soğanı da bir güzel kavuralım.
Soğanı da iyice kavuralım arkadaşlar. İyice kavrulsun. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı da iyice kavurduk. Salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Salçayı da bir kavuralım şöyle. Domates sosumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, güzelce karıştırdık. Bir su bardağına yakında su ilave ediyorum arkadaşlar. Suyunu çekene kadar pişireceğim arkadaşlar. Suyu çekene kadar yeterli. Evet, bu arada arkadaşlar biz patateslerimizi dilimleyelim güzelce. Kıymamız suyunu çekene kadar.
Şu şekilde arkadaşlar. Ne çok kalın ne de çok ince olsun arkadaşlar. Bu yemeğimizi ister tencerede isterseniz fırında yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Hem çok kolay hem çok pratik. Çocukların da çok sevdiği bir lezzet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu ister tencerede ister fırında yapabilirsiniz. Ben fırında daha çok sevdiğimiz için fırında yapacağım arkadaşlar. Patateslerimi görmüş olduğunuz gibi dilimlemiş olduğum patatesleri önce şöyle bir güzel diziyorum arkadaşlar. Aralarında boşluk kalmamasına dikkat edin arkadaşlar. Patatesle boşlukları kapatın. Evet arkadaşlar, her tarafa güzelce patatesleri yaydıktan sonra harcımızdan patateslerin üstüne ilave edeceğim. Bakın harcımız güzelce pişti. Malzemeleri siz kişi sayınıza göre arkadaşlar çoğaltıp azaltabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, iç malzememi güzelce yaydım. Şimdi üzerini yine patatesle kapatacağım. Biberleri de üzerine güzelce serpiştiriyorum arkadaşlar. Ve domatesleri de ilave edeceğim. Evet, domatesleri de güzelce ilave ediyorum arkadaşlar. Daha önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında arkadaşlar 20 dakika üzerini kapatacağım yağlı kağıtla. O şekilde pişireceğim ki patateslerim yanmasın. Daha sonra üzerini açıp bir 5 dakika daha patateslerim kızarana kadar pişirip altını kapatacağım. Evet. Oturtmamız fırına sürmeye hazır arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp fırına göndereceğim.
Yağlı kağıdımı ben biraz ıslatıyorum arkadaşlar. Şöyle üzerini de güzelce kapatıyorum. Fırına verelim. Dediğim gibi arkadaşlar 20 dakika yeterli olacak. 20 dakika sonra kağıdını kapatıp bir 5 dakikada üzeri kızarana kadar bekleyip fırını kapatabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.